Çerkezköy Kapaklı Anneleri S M A hastası Yaren Bebek için bugün Kent Park'ta zumba etkinliği düzenliyor.
Que eu vou jogar bem na sua cara.
S M A hastası çocuklarımız Türkiye'de çok fazla. Ee, biz de küçük bir etkinlik yaparak dikkat çekmek istedik. Ee, Türkiye genelinde farklı aktiviteler yapılıyor. Devlet desteği maalesef yeterli bulunmadığı için bu tarz yardım faaliyetleri oluyor. Biz de bir küçük katkımız olsun dedik. Duyurmak istedik. En azından Çerkezköy çevresinde, e, bir adım atmış olduk. <laughs>
Pek bilindiğini de düşünmüyorum ben S M A hastalığının ne kadar ciddi boyutta olduğunu. Bunun için en azından farkındalığını arttırdığınızı düşünüyorum.
Ee, biz de Çerkezköy Kapaklı Anneleri olarak zaten e, bu tarz etkinliklere ara ara yer veriyoruz. E, bu sefer de Yaren bebeğimiz için e, el ele verdik. E, iki zumbacı arkadaşımla. E, destek olduğumuz için çok mutluyum. E, İnşallah tüm S M A hastası çocuklar tedavilerine kavuşur.
İnşallah, inşallah.